Babacan, beyefendi, sen benim sahip olduğum ve 50 bin 60 bin ortağı olan halka açık Türkiye'nin en büyük elektrik şirketlerinin barajlarının gasp edilmesinin altına imza attı. O barajları kim yaptı? Çukurova Elektrik yaptı. Hissedarlarının parasıyla yaptı. Uzan ailesinin parasıyla yaptı. Ödedin mi? İmza atarken ya biz bu malları alıyoruz. Bunlar milyarlarca dolar değerinde barajlar. Biz bu malların üstünde çöküyoruz. Biz bu adamların parasını ödememiz lazım diye hiçbir an düşündün mü? Hırsız. Sadece o değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hesap soracağım dediği beşli çetenin imzaladığı hazine garantili sözleşmelerin hepsinin altında Babacan'ın imzası var mı yok mu? Evet mi hayır mı? Sayın Babacan, eğer Türkçe anlamıyorsanız İngilizce sorayım size. Yes or no? Ne biçim bu iş bu ya? Siz alıyorsunuz iki tane Erdoğancıyı, iki tane AKP, eski AKP'liyi ve kamuoyunda hiçbir karşılığı olmazken itibar veriyorsunuz ve bu adamlar biri anayasanın ilk 3-4 maddesini değiştirmekten bahsediyor. Birisi kendi şahsi ikbali için Türkiye'yi kaosa sürüklemekten bahsediyor. Ne yapıyorsunuz siz ya?